Evet, karşınız bu şehrin aklına, ben de yaptım bu sürekli yanlış seçimler.
Evet, karşınız bu şehrin aklına, ben de yaptığım bu sürekli yanlış seçimler.
Ben de bilirsin yanlış seçimler ama yaptığım doğruluklar hepsi yanlışlar.
Ben de bilirsin yanlış seçimler ama yaptığım doğruluklar hepsi yanlışlar.
Level altı var. Karşılaşığım bu şehir aklımda, ben de sevdim seni aklımda.
Karşılaşayım bu şehir aklımda, ben de sevdim seni aklımda.
Güneşin altında yandım o gün, kafamda kurdum her şeyi.
Güneşin altında yandım o gün, kafamda kurdum her şeyi.
Kapattım gözümü, kurdum aklımı, çizdim o rakımı, çektik kasili.
Kapattım gözümü, kurdum aklımı, çizdim o rakımı, çektik kasili.
Çektim sahile.
Çektim sahile.
Wow, wow.
Wow, wow.
Konuştuk öyle böyle. Ben seviyorum da öyle de öyle de öyle.
Konuştuk öyle böyle. Ben seviyorum da öyle böyle böyle.
Sen beni seven sevmiyorsun.
Sen beni seveni sevmiyorsun.
Sana sevmen için neler yaptım.
Sana sevmen için neler yaptım.
Ben seni ne kadar sevsem sen beni sevmeden bir yere attın.
Ben seni ne kadar sevsem sen beni sevmeden bir yere attın.
Ben sana kalbimi açtım ve yuvamı açtım sana.
Ben sana kalbimi açtım ve yuvamı açtım sana.
Sana açtım bu odamı.
Sana açtığım odamı.
Senin için uykuyu okumadığımı bir bilsen.
Senin için uykuyu okumadığımı bir bilsen.
Level altı her gün beklediğini bir bilsen.
Level altı her gün beklediğini bir bilsen.
Yağmur altında beklediğimi bir bilsen.
Yağmur altında beklediğimi bir bilsen.
O sarışınlar benim gelse bir görsen.
O sarışınlar benim gelse bir görsen.
Onun içimler konuşmadığını bir bilsen.
Onun içimler konuşmadığını bir bilsen.
Sana ne yaptığımı bir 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 bilsen.
Sana ne yaptığımı bir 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 bilsen.
Level altı tam bir tempodur.
Level altı tam bir.